Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi biraz farklı bir yerdeyim. <laughs> Videomu banyoda açıyorum. Burada makyajımı yapacağım. Ee, ilk dakikaları benimle hazirlan gibi bir makyaj içerikli olacak. İstemeyenler sardırabilir. Ee, yüzümü temizledim. Begüm'ün de karnını doyurdum. Şimdi yüzüme kremimi süreceğim. Cildimi temizledim. Zaten bugün makyaj yapmamıştım ama yine de temizledim. Ee, neden makyaj yapıyorum şimdi şu an akşam üzeri aslında. Yani saat beş civarı, dört beş civarı tam bilmiyorum da o ara. Ee, bugün iş yeriyle beraber, yani iş arkadaşlarımla beraber yemeğe gideceğiz. Noel yemeğine. Bu arada size doğru çok bakamayacağım gibi ama aynaya bakıyorum çünkü makyaj yaparken, yani kremimi sürerken falan. Yine de şöyle arada bir <laughs> size doğru bakacağım, kusura bakmayın. Onlarla gideceğim bir kırk beş dakika sonra falan gelip arkadaş beni alacak. Burada zaten komşu yakın. Ben dedim hazırlanayım. Son dakikaya bırakmayayım. Hem böyle sizlerle de bir video başlatayım. Orada da çekmeyi düşünüyorum. Ee, güzel bir ortam olursa, e, eğer arkadaşlar da rahatsız olmazlarsa orada da çekeceğim. Dediğim gibi Noel yemeğine gidiyoruz. Ee, arkadaşlarla beraber gideceğiz. Sadece benim iş yerimde çalışan arkadaşlarla. Ee, ve bu arada ben de dedim biraz işle alakalı bir şeylerden bahsedeyim makyaj yaparken. Benim çalıştığım yer yani belediyeye, belediyenin işçisi olarak geçiyorum. Belediyeye bağlı bir sağlık sektöründe çalışıyorum. Belediye bu sene her, her sene olmuyor zaten ama bu sene e, Noel yemeği bize ikram etmiş. İkram yani. Genelde Noel hediyesi alıyorlardı ama yemek her zaman yenilmiyor. Bu sene böyle karar vermişler sanırım. Ben aslında annelik iznindeyim, çalışmıyorum ama e, fark etmez tabii ki. Bütün haklarımdan hala yararlanabiliyorum çalışmasam da, onların işçisi olduğum sürece. E, belediye işçisi olmanın avantajları çok mu? Belki onlardan biraz bahsedebiliriz. E, eğer Türkiye ile kıyaslamak gerekirse, çoğu izleyicimiz Türkiye'den olduğu için genelde orayı örnek veriyorum. Veya diğer ülkelerde nasıl bilmiyorum. E, açıkçası Almanya'da nasıl onu da çok bilmiyorum. E, yani Türkiye'deki gibi uçurum bir fark yok. Özel sektörde de belediyeye bağlı bir sektörde de çalışsanız e, yani aşağı yukarı aynı imkanlara sahipsiniz.
Yani belediyeye işte bağlı yerde çalışıyorsun, wow şöyle işte çok para alıyorsun veya işte, e, şu imkanların çok çok fazla diyemeyiz. Öyle bir şey değil. Yani eşitlik her yerde var. Bence bu güzel, eşitlik güzel bir şey. Ee, hemen şöyle neler var mesela. Bu Noel yemeğini saymıyorum tabii ki. Bu bütün firmaların yaptığı bir şey genelde. Yani o yüzden hani belediyeye özel bir şey değil. Ee, aklıma gelen mesela sağlık çeki veriyorlar. Her sene iki bin beş yüz kronluk. Sağlık çeki dediğimde, e, sağlıkla ilgili bir yerde masaja gidiyor biliyorsunuz. Mesela yüzmeye. Yani vücut, vücut için ağır, e, bir iş olduğu için sağlıkla çalışmak, insanlarla çalışmak biliyorsunuz kolay değil. Vücudunuzun, e, fit olması, güçlü olması önemli tabii ki. Bunun için işte size masaj, masaj olabilir, e, yüzme olabilir, ne bileyim belki golf gibi yani olabilir. Hmm, başka neler var? Bayağı çok aslında. Yani böyle spor aktivite, e, sonra şeye gidebilirsiniz. Spor salonuna kullanabilirsiniz. Bunu para olarak değil de, Begüm de içeride ağlıyor, Bahar bakıyor ama, e, para olarak değil de bunu size hediye çeki olarak veriyor istediğiniz firmaya. E, bunu her firma, e, yapmıyor. Yani yapan firma da çok ama her firma yapmıyor. Mesela, e, Hüseyin'in firmasında yoktu bu. Yani öyle bir şey duymadım ben. Yani bazı özel sektörlerde bu yok ama bizim, e, sağlık sektöründe var yani. Her sene bir ara korona, e, çıktığında hatta daha da yorucu bir dönem geçirdiğimiz için, yani aşırı derecede hatta, e, o zaman mesela şeydi, hangini sürsem, şöyle biraz açık renk süreyim. Böyle açık, e, hafif bir makyaj yapacağım. Ağır bir makyaj yapmayacağım. Ağır bir makyaj yapmak, e, biraz tuhaf kaçıyor İsveç'te. Çünkü hiç kimse ağır bir makyaj yapmıyor yani. Böyle bir düğüne gider gibi değil de elimden geldikçe geldiğince yani hafif bir makyaj yapacağım. Hemen şöyle Bu yorgun annelik sendromundan <laughs> çıkmak çıksın yüzüm diye. Hafif bir makyaj yapacağım. Ee, ne diyordum? Evet, Hüseyin mesela yoktu ama sağlık sektöründe çoğunda var. Veya farklı seçenekler sunmuş olabilir bazı firmalar. Bir ara korona döneminde bunu beş bin krona çıkartmışlardı. Çok e, iyi olmuştu yani beş bin krona çıkması. Daha da çok masaja veya başka şeylere kullanabilmiştik arkadaşlar ve ben. Şöyle açık bir renk sürün gözlerime. Geçen bir güzel kahverengi sürmüştüm ama şuydu galiba. Uçlarına biraz onlardan süreceğim. Şu gördüğünüz gibi zaten pastel renkler, böyle hafif renkler var. Ee, hafif makyaj yapacağım için şöyle ucuna şundan biraz süreyim. Ee, ve beş sefer, yani bu var. Senede bir sefer kullanabildiğin, sağlıkla ilgili bir masaja, bir yere gidebileceğin, yüzmeye veya spora. Bir de e, beş sefer belediyenin bize sunduğu e, bedava bir psikologla görüşme şansımız var mesela. Kendimizi iyi hissetmediysek, bu e, özel hayatın olabilir, iş hayatın olabilir, sana zor geldiğinde biriyle konuşmak istediğinde e, bunu mesela belediye karşılıyor bizim, bizim için. Ve bunu şefe söylemek zorunda değiliz, bildirmek zorunda değiliz. E, konuştuğumuz kişi de, psikolog da tabii ki söylemiyor. Sadece şey raporu gidiyor. Mesela işte bu belediyeden üç kişi geldi, beş kişi geldi. Yani tana, tamamen anonimsiniz. Ee, söylemek zorunda değilsiniz. Onlar da senin kimliğini veremiyorlar. Gizlilik burada çok önemli. Yani hasta gizliliği falan çok önemli. Aynı şekilde biz de iş yerinde annesi babası bile olsa eğer onun e, ne diyorlardı? Ondan sorumlu kişi değilse, onun ekonomisinden ve onun sağlığından sorumlu kişi değilse kağıt üzeri annesi babasına bile bilgi vermiyoruz. O kişiyi arayıp bilgi almasını söylüyoruz. Böyle kurallar böyle konulmuş ve bence çok da güzel. Ve buraya bayağı gelmiş. Neyse. O simli sürdüğüm şey bayağı sağa sola kaymış şuraya da. Ee, bence çok güzel. Böyle kural, kurallar güzel. Şu e, geçen videoda göstermiştim. Aldığım pudrayı deneyeceğim. Bakalım nasıl, inşallah çok tuhaf durmaz rengi bende. Dediğim gibi çocuklarla öyle hızlı hızlı almıştım o gün.
Yani İsveç'i sevdiğim huyları da, sevdiğim yan, yanları da çok. Bazı şeyleri bize ters gelebilir ama açıkçası ben bazı şeyleri de çok güzel bir sistem kurmuşlar. Maaş konusuna gelirse de eğer, e, maaşlarla ilgili ilk şunu bahsedeyim. Essence'nin şunu kullandım. Bunu pek sevmedim ya. Yani böyle çok bilmiyorum, yeşilini de aldım ama onu açıp denemedim daha. Ee, bu markanın farklı bir tane pembe olanı çok güzel diyorlar. Onu alacağım. Bunu pek beğenmedim. Acayip yoğun e, boyuyor ve birbirine yapıştırıyor. Şunu deneyeceğim. Bir de bu arada makyaj malzemesiyle ilgili şunu da söylemek isterim. Ee, ismi duyulmamış, tanınmamış. Yani özellikle cilt bakımı ve makyaj malzemesi ise konu. Bu da çok yoğun geldiği için biraz alıyorum fırçayla. Asla hiç tanınmamış bir şeyi e, e, cildime, yüzüme sürmüyorum. Ya tanınmamış derken dünyaca tanınması gerekmiyor ama mesela şu elimdeki İsveç'te tanınmış bir marka. E, yani en azından İsveç'te tanınmış olması benim için de yeterli ama tamamen böyle ucuza yapılmış makyaj malzemelerini asla, cilt bakım ürünlerini yüzüme, gözüme asla kullanmıyorum, kullanmadım. Hiç kullanmamayı tercih ederim. Bilmiyorum yani şimdi kirpiğime zarar verir mi, cildimi mahveder mi? Ee, eğer isterseniz cilt bakımı yaparken de bir video çekebilirim. Böyle bir konuyu konuşarak sohbet eşliğinde. Ben yani çok makyaj konusunda iyiyim diyemem. Kendi çapımda hafif, genelde hafif makyaj yapıyorum. Zaten siz de fark etmişsinizdir. Ağır makyaj yapmıyorum. Zaten düğün falan gibi bir yere gitmeyince bence ağır makyaj yapmak biraz abartılı oluyor. Şimdi yemeğe gidiyorum ama e, bütün arkadaşlarım çok hafif makyaj yaparak geleceğinden eminim. Çok sade insanlar İsveçliler. Yani o yüzden oraya böyle ağır bir makyajla gidip saçma sapan görünmek istemem. Ortama uyum sağlamak lazım biraz. Bu da önemli. Ee, İsveç, yani çoğu İsveçli arkadaşlarımız zaten. Bizim iş yerinde ben varım. Başka yabancı kökenli şu an bilemedim. Sanırım yok. <laughs> Aklıma gelirse söylerim ama yani benim çalıştığım bölümde yok sanırım. Genelde İsveçlerin olduğu İyiler, kibar insanlar, narin insanlar, anlayışlı insanlar. Ama arkadaşlık kurmak kolay mı zor mu derseniz çok zor. Arkadaşlık kurmak çok zor. Yani o merhaba merhabadan ileriye gitmek gerçekten zor. Ama onun dışında çok, ıı, iyi insanlar, mütevazi insanlar. Şuraya geldi, onu da sileyim bu arada. Birazcık da. Kızlar da Begüm'le oyalıyorlar. Ben bir şey anlatıyordum. Bir de konudan konuya atladım galiba. Kusura bakmayın. Şimdi kulağım da kızlarda ya. Ondan herhalde böyle oldu. Bir şey diyordum ama. Neyse, kusuruma bakmayın. Böyle videolar çekmeye de ben de çok alışkın değilim ya. O yüzden de biraz oluyor sanırım. Beğenirseniz yorumlara yazın. Sorularınızı da unut, ben ba-, yani böyle unutuyorum. Sorularınızı da yazın. Yorumları ben genelde hepsini okuyorum. Ee, elbisem de böyle. Bu elbiseyi, e, yani wow bir şey değil. Kamera kapanmış. Ne kadarını çekti bilmiyorum. Ee, bu kameranın kapanmasına ve ben bu sesi duymamama biraz sinir olmaya başladım. Ee, inşallah çoğunluğunu çekmiştir. En son diyordum ki şöyle şu tarzda da var. Siyah ka-, e, kahverengi değil de siyah gri tonları ama daha hafif bir makyaj yapacağım için. Bu arada bu Rival, Rival Me markasının neydi bunlar ya? Neyse, Rival Me markasından ben hangi renkleri kullandığımı gösterdim. Bunu Rossmann'dan almıştım. Bunu da H and M'den aldım. Makyaj malzemem var. Ee, sanırım şu dudağımı da çekmemiş. Şu dudağımı da şu dudak kalemiyle, kahverengi tonu dudak kalemiyle yaptım. İlk çerçeve çekecektim. Sonradan hmm, hepsini boyadım. Tamamen gördüğünüz gibi sizin de kafama göre bir makyaj yapıyorum. Makyajla ilgili çok da bir bilgim yok. Yani makyaj devamlı yapıyorum ama hafif makyaj yapıyorum. Şunları almıştım. Essence markası. Şu biraz bana bayağı yoğun pembe geldi. Ee, numarası kaç ki bunun? Bunların bir numaraları var. Şu sıfır altı. Bu da sıfır bir. sıfır altı bana biraz çok pembe geldi. Şunu kullanıyorum genelde. Ben sanırım böyle biraz daha natür renkleri kullanıyorum ya. Şuna gitmeyecek. Şu yukarıdaki kahverengileri, e, açtım biraz ama hepsi kayboldu gibi ya. Bir de şu, e, bunlar allık değildi. Neydi bunların ismi?
Yani şu neyse bunların ismi aklıma gelmiyor. Yani şu an. Ee, bunların e, pigmenti çok az. Yok diyecek kadar az. O yüzden almanızı pek tavsiye etmem. Böyle çok hafif makyaj için alınabilir evet ama e, onun dışında alınmaz. Ben de bilmiyordum. Pigmenti gerçekten çok az. Yani bayağı bir boyamanız lazım renk vermesi için. Pigmenti bayağı kötü. Ama hafif makyaj sevenler için, benim gibi çok makyaj yapmayanlar için süper. Şu dökülenleri de alayım şuradan, şu fırçayla. Çünkü aşağı hep dökülüyor. Gıcık duruyor. Ee, böyle saçımı da bir tarayacağım. Hmm, küpe kolye ne taksam bilmiyorum. Taksam mı takmasam mı onu da bilmiyorum. Saçlarımı zaten söylemiştim düz tarakla fönleyerek taramıştım sabah. Öyle sonra duştan sonra. Yani kuruturken. Hmm, belki halka bir küpe takabilirim. Şunları çıkartayım. Kolye bilmiyorum taksam da pek görünmeyecek gibi. Yakam bayağı kapalı. Ee, o yüzden sanırım dudağımı da böyle mat sürdüm. Bayağı mat oldu. Neyse önemli değil, mat olsun. Küpelerimi de şuraya koyayım. Genelde onları takıyorum her gün. Ee, böyle hazırım. Saçımı da herhalde bir tararım, böyle bir yana atarım. Şöyle bir kısmını bir şekil yapmayacağım. Küpelerimi takacağım bir tek. Belki yemekte yorucu olursa şöyle hafif yana bağlarım. Şöyle bir tane toka götüreceğim yanımda. Şöyle. Bence böyle gayet iyi. Hafif bir makyaj.